Selamlar YKS tayfam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Öyle bir gündeyiz ki artık emeklerimizin karşılığını almaya saatler kaldı. Evet, yarın büyük gün. Yarın bir sene boyunca çalışmamızın, bir sene boyunca terlememizin, ağlamamızın, uykusuz gecelerin acısını çıkarma zamanı. Yarın çok güzel olacak bizim için ama bugünden bazı şeylere de dikkat etmemiz gerekiyor. Bu video biraz sizlere motivasyon kaynaklı, biraz son günde olsa dikkat etmeniz gerekenleri tekrar hatırlatmak adına çekiyorum. Biraz sohbet tadında olacak. İsterseniz bir hocanız olarak düşünebilirsiniz, bir abiniz ya da bu işte biraz daha tecrübe edinmiş bir yakınız gibi düşünebilirsiniz. Evet, yarın o sınav geliyor. Tabii pazar oturumu da var ama yarın gerçekten büyük bir gün. Bu sınava çalıştık, artık öyle böyle bir şekilde hazırız. Bak hep şunu vurguluyordum ben. Sakın artık yapamadıklarına bu saatten sonra, hele hele bu akşam sakın odaklanma. Bu akşam sadece yapabildiklerine odaklan. Geldiğin seviyeye odaklan. Nereden nereye geldin, ne durumdasın? Bak sonuçta bir noktaya ulaştın. Buna odaklan. Bu aklında kalsın, bu zihinde kalsın ve de ki yarın ben bu sınava gireceğim ve elimden gelen en iyi şey yapacağım. Başım dik gireceğim, başım dik de çıkacağım. Ve kendim için en iyisini yapmaya gayret göstereceğim. Bunun mücadelesini göstereceğim. Zaten böyle diyorsan sonuç ne olursa olsun bence hiç önemli değil. Önemli olan senin bu düşünceye sahip olman. Bu düşünce bence bu son günlerde oldukça kritik. Ama tersini düşünelim isterseniz. Yani ben yapamadım, 10 net eksik yapıyorum, yavaş çözüyorum, matematikten soru kaçırıyorum, Türkçeden paragraf kaçıyor vesaire. Bu senin yapabildiklerini de ne yapar? Aşağı doğru çeker. Hep söylüyorum. Son 10 gün, son 15 gün öyle sıfırdan alıp da bir yerlere gelemezsin. Hele hele bu saatten sonra zaten imkansız. Ama son günde dahil şunu yapmak çok çok önemli. Bulunduğun seviyeyi korumak tamamen senin elinde. Çünkü bazıları, gerçekten benim çevremde de öyle arkadaşlarım oldu. Belli bir noktaya geliyorlar ama sınav anında ya da sınav öncesinde o psikolojiyi koruyamadıkları için, kendilerini kaybettikleri için normalde denemelerde şurada ama sınav performansları böyle. Dolayısıyla son günde sakin kalmak, başarabildiklerine odaklanmak, bunun hayatın bir sonu olmadığını, yarın gireceğin sınavın senin hayatında belirleyici olmayacağını bir kere aklına tutman gerekiyor. Senin emeklerini ölçecek, öyle ya da böyle ne kadar doğru ölçecek tabii o tartışmalı. Ama bu hayatının bir bölümü, bir parçası, bir engeli. Bunun gibi yeni engeller olacak ya da bu engellerle tekrar karşılaşacaksın ya da aşacaksın. Ama aşamasan da yine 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 yeni fırsatlar her zaman önünde olacak. Dolayısıyla sakin kalmaya oldukça ihtiyacım var diye düşünüyorum ben. Evet, bunun dışında bugün ben sabah belki deneme çözmüşsünüzdür diye bunu öncesinde de söylemiştim. Deneme çözülebilir ama onun dışında akşama kadar biraz daha gezip biraz daha böyle sakin yerlerde arkadaşlarınızla buluşup ailenizle gezintiye çıkıp bir sahil kenarı, bir orman, bir nehir kenarı hava alabileceğin, Zihnini açabileceğin, dinlenebileceğin, gerçekten nefes alabileceğin bir yerlerde umarım bulundun. Ama bitmiyor iş. Çünkü şimdi de dikkat etmen gereken şeyler var. Mesela aklıma gelenleri hemen ben sıralayayım. Lütfen bu akşam da öyle çok ağır yemekler yeme. Hafif şeyler ye. Yemeğini ye, üstüne hafif bir tatlı ye, çayını iç, tamam mı? Çok fazla abartma, kahve vesaire akşamları içme. Çünkü uyku problemi yaşayabilirsin. Ve akşam yine uykudan önce mesela duşa girebilirsin, tamam mı? Kendini bu anlamda biraz hem fiziksel temizlik, tabii bunlar önemli. Hem de aynı zamanda duşun zihinsel bir etkisi de var. Rahat uyumana katkı sunar vesaire. Bu ufak ayrıntılar da gerçekten çok çok önemli. Ama en önemli şey şu bence. Gerçekten ağır yemekler son gün yeme, yarın da yeme. Mesela birazdan yine sınav sabahından da bahsedeceğim ama sınav akşamında bir gün öncesinde de yediklerine dikkat etmen gerekiyor. Erken saatte uyumaya gayret et. Tabii erken derken de böyle 7'de 8'de de uyumaya çalışma. Uyuyamazsın, stres olursun. Tüm uykunu da kaybedersin. Tüm gece de mahvedebilirsin. Normalde sonuçta bir rutinin vardır. Hep söylemiştim. 15 gün, 20 gün öncesinde, bir ay öncesinde işte akşam belli bir saatte yatman gerekiyor. Diyelim ki 11, o saatte yine yatmaya hazırlan. Yatma planını yap. Yatmadan önce mutlaka evraklarını hazırla. Mesela sınava giriş belgen olsun masanın üstünde. İşte kimliğin olsun. Yanına su alacaksan bu olsun. Onun dışında zaten çok fazla bir şey kabul etmeyecekler. Bunlar hazır olsun. Bir de yarın ne giyeceksin? Bunları da şimdiden belli. Ama tavsiye şu. Artık mesela İstanbul'dayım. Gerçekten bugün oldukça sıcaktı. Şu anda tişört bile, hani dışarıdan geldim, yapış yapış. Şimdi bu durumdayız. Yarın bundan farklı olmayacak. Yarın da yani Marmara böyleyse, ülkenin batısı böyleyse doğusunu düşünemiyorum. Daha sıcak iller var. Yarın oldukça sıcak olacak. Dolayısıyla daha böyle serinletici, serin seni bırakacak şeyler giymeye tercih et. Ama bu şu değil ya, sakın ha şöyle bir düşüncen olmasın. Yarın ben çok güzel olmalıyım, çok yakışıklı olmalıyım. Bu böyle bir şey değil, tamam mı? Yarın bunu yapma. Yarın rahat ol. Rahat kıyafetler giy. Böyle serin kıyafetler giy. Eşofman giy, şort giy, tamam mı? Oversize bir tişört giy, rahat ol ama seni sıkmayacak, terletmeyecek şeyler giy. Benim bir arkadaşım vardı. Ben formasyon alırken tanışmıştım. KPSS hazırlanıyor. Çocuk her şeyini aylar öncesinde belirlemişti. Mesela dolabında bir eşofman altı vardı. Askıda duruyor, ona hiç dokunmuyor. Diyorum ki sen ne kadar güzelmiş diyorum. Niye giymiyorsun? O sınav eşofmanı diyordu. İşte bir tane tişörtü var. O sınav tişört diyordu. Ayakkabısı bu diyor sınav ayakkabım diyordu. Ben bunu sınav günde giyeceğim. Ya da işte o zamanlar tabii kalem malem serbestti. Yani öyle bir zorunluluk yoktu. İşte bir tane kalem vardı, kullanmıyordu. Silgisi vardı, kullanmıyordu. Diyordu ki bu benim kardeşim sınav kalemim, sınav silgim. Saat de serbestti. Ben çünkü yıllar yıllar öncesine girdim. Bu da benim sınav saatim diyordu. Yani her şeyini aylar öncesinde planlamıştı. Bence bu doğru bir adım. Tabii aylar öncesinde bunu planlamak çok da normal değil ama sınavdan önce gerçekten ne giyeceğine, yanına ne alacağına karar vermek son derece önemli ama rahat kıyafetlerle gitmen yine çok çok önemli. Çünkü yarın gerçekten oldukça sıcak olacak. Ha, tabii inşallah serin bir havayla sınava girersiniz ama görülen o ki oldukça sıcak bir gün bizi bekliyor. Özellikle okulların güneye bakan kısımlarında sınava girecekseniz işiniz biraz daha zor olacak ama şansınız varsa gölge tarafta, kuzey tarafında girersiniz. O zaman biraz daha serin bir ortamda sınava gireceksiniz. Şimdi bunlar da önemli ama hazırlıklı olun. Dediğim gibi Kıyafetlerinizi de bu anlamda hazırlayın. En rahat kıyafetlerinizi lütfen şimdiden hazırlayın. Evet, akşam yattığınız zaman da şu hep aklınıza kalsın. Ben şunu şunu yapamadım, şunlar kaldı. Stres kaynağı olarak bunları sakın düşünme. Yapabildiklerine odaklan, başarabildiklerine odaklan, ne noktadasın? Bunlar senin için çok daha önemli. Olumlu şeyleri sürekli zihninde tutmaya çalış. Akşam da yatağına girdiğin zaman evet mesela denizde ben hazırım, çalıştım, elimden gelen her şeyi yaptım. Evet, yarın gireceğim, ben o sınavdan elimden gelen her şeyi fazlasıyla yapacağım. Yine son günlerde sıklıkla duyduğum şeylerden bir tanesi de şu. Ya hocam ben bildiklerimi unuttum. Bu eminim herkes için geçerli. Yani ben de sınava girdiğim zaman mesela KPSS kısmını çok daha net hatırlıyorum. 15 sene oldu ama bu YKS kısmı o zamanlar ÖSS'ydi, çok çok daha öncesi. Ama hatırlıyorum yani son gün ne yapmıştım? Gündüz arkadaşlarla dışarı çıkmıştık. Bir yerde oturmuştuk. Böyle serin içecekler içmiştik. Kendimizi o gün yollarda yürüye yürüye böyle güzel yerlerde. Hatta Elazığ'da sınava girmiştim. Merkeze ulaşmıştık. Öğretmen evi vardı. Böyle arkasında bahçe vardı. Serinde orada oturduk. Yürüyüş yaptık. Yani biraz da kendimizi yormak istedik o gün ki akşam rahatlıkla yatabilelim. O gün öyle geçirdik. Yani ve ben de stresliydim. Yani her şeyi unuttum zannediyordum. Yani inan ki bu sınava girecek, belki derece yapacak öğrencilerin birçoğunda da aynı problem var. Ben acaba yeteri kadar çalışmadım mı? Acaba ben yeteri kadar hazır değil miyim? Bu kaygı hepimizde olacak. Bu kaygının olması son derece normal. İnsanız sonuçta. Hepimizde dediğim gibi benzer sorunlar var ya da her şeyi unuttum korkusu, kaygısı zaten birçoğumuzun ortak kaygısı. O yüzden kendine özel hissetme bunu. İnan ki yarın sınava girdiğin zaman her şeyi tak tak hatırlamış olacaksın. Şimdi evet, bu sakin psikolojiyle bunları düşünerek çok fazla böyle gürültülü ortamlarda bulunmamak. Umarım son akşam evinize böyle misafirler gelmez, kalabalık olmaz. İnşallah o kadar anlayışsız akrabalarınız, yakınlarınız, komşularınız yoktur. Bu aynı şekilde aslında apartmanda oturanlar için de geçerli ya da sokakta gürültü yapanlar için de geçerli. Umarım son gece sınavın olduğunu, bu sınava milyonlarca öğrencinin hayallerini gerçekleştirmek için geleceğini umarım bilirler. Buna göre davranırlar. Geç saatlerde gürültü, patırtı, gideyim bugün şu arkadaşımı, şu dostumu, şu ailemi ziyaret edeyim. Orada gece 1'e 2'ye kadar sohbet edelim, son ses televizyonda film izleyelim. Umarım herkes buna dikkat eder. Yarın aynı şekilde temennimiz de öyle olsun. Evet, sınav saati de biliyorsunuz 10.15'te ve yanlış bilmiyorum değil mi? Siz daha iyi biliyorsunuz. Sonuçta elinizde bir giriş belgesi var. Ben yıllardır ÖSYM görevi almıyorum. Mesela bu senede sürekli bana ya sınav göreviniz var, onaylayın, sisteme girin, onaylayın, onaylayın mesajı geldi ama şahsen ben ÖSYM'nin sınavlarında kesinlikle görev almıyorum. Ha tabii vakit olmadığı için bakanlığım, yani ben Milli Eğitim'e çalışıyorum. Oradaki sınavlarda da görev almıyorum, alamıyorum. Ama aldığım zaman keyif alıyorum. Yani gerçekten güzel bir sınav ortamı oluyor. Keyifli bir sınav ortamı oluyor ama ÖSYM'ye ben kızgınım. Yani kredi kartı yanına alma diyor. İşte toplu taşımayla geleceğim. Diyor ki akbilin olmayacak diyor. Arabamla geleceğim, anahtarın olmayacak, saatin olmayacak, bozuk paran olmayacak, anahtarın olmayacak. Ya kardeşim ben ne yapacağım? Yani sen öğretmenine güvenmiyorsun. Dolayısıyla bu tarz problemler var. Aynı zamanda bize attığı, öğretmenler attığı birkaç kazık daha var. Bundan dolayı ben şahsen ÖSYM'nin sınavlarına görev almıyorum. Zaten Ekşi'de de bir başlık vardı.
Görevli öğretmen bulamıyorlar. Bu da son derece normal. Neyse, şimdi bunlarla kafanızı şişirmek istemiyorum. Bu benim kişisel problemim ya da öğretmenlerin bir problemi. Şahsen ben böyle kendimce bir kural belirledim. Bir çizgim var, bir duruşum var. Bunu göstermeye çalışıyorum. Buraya nereden geldim ama bilmiyorum. Sınav günü. Ha, oradan geldik değil mi? Tam olarak hakim değilim demiştim. Çünkü gerçekten yıllardır almıyorum. En son sevmediğim yaklaşımları vardı. Dolayısıyla bildiğim kadarıyla sınav 10.15'te ama 15 dakika kala sınava kesinlikle alınmayacaksın. Yani saat 10'u 00 geçtiği zaman kesinlikle artık içeri kimse almıyorlar. Her sene haberlerde görüyoruz. Lütfen o yüzden erken saatlerde gitmeye çalışın. Özellikle İstanbul gibi büyük şehirlerde oturanlar, İstanbul çok büyük bir problem. Bunu erkenden planlayın ve şunu yapın. Sabah kalktığınız zaman uykunuzu umarım alırsınız. Gece stres yapmadan olumlu şeyleri düşünürseniz yatmanız daha kolay olur. Sabah kalktığınız zaman da sakin bir kahvaltı yapın. Öyle farklı şeyler denemeyin sakın ha. Bu da bence çok çok önemli. Hani ya ben kahvaltıda ya kardeşim şuna çok merak ediyordum, şunu da ediyordum, şu tatlı da, şu şeker de, şu reçel de vesaire, çok abartma. Peynirini, zeytini, ekmeğini, çayını tamam abartmadan her zamanki gibi, belki her zamankinden bir tık daha az, hani çok mideni de şişirmeyecek. Suyunu da al, çok abartmadan da su içme. Sakın böyle lokul lokul ben ya susamayayım 5 saat boyunca 3 litre su içme. Bunu bazen ben de yapıyorum. Bir yere gideceğim, içiyorum, sonra 10 dakika sonra tuvalete gitmek zorunda kalıyorum. Bunu da yapma. Sakin kal. Her zamanki gibi, her zamanki bir tık altında yemek, içecek tüketebilirsin. Yanına su alacaksın diye düşünüyorum. Zaten bu serbesttir herhalde, o kadar da acımasız değillerdir. Yine rahat kıyafetlerini giy. Evden de güzel bir şekilde ayrıl. Yüzün gülsün. Sakın stres yapma. Yolda kimseyle konuşma. Bak birileriyle konuşursan moralin de bozulur. Yani ya ben sen şuna çalıştın mı, buna da çalıştın mı, şunu şu yaptın mı vesaire. Bunlar da senin stresini arttırabilir. Ailenle muhtemelen gideceksindir sınava. Kapıda vedalaşırsın. Gidersin erkenden. Hani ondan sonra almayacaklar ama sen tabii 9.30 gibi girersen çok daha iyi olur. Girersin, yerine geçersin ve sakince beklemeye başlarsın. Son sınava başlamadan önce lavabo ihtiyacın olursa sınava yakın bir zamanda sorarsın öğretmene en son ne zaman gidebilirim diye. O zamanı gidip de değerlendirebilirsin. Çünkü sınav biraz uzun sürecek. En azından bu anlamda bir zorlukla karşılaşmazsın. Bunlar da yine önemli detaylar. Benim mesela bir korkum vardı. Böyle psikolojik anlamda kendime çok yükleniyordum. Ya diyorum ki kahvaltı da yapsam sanki midem guruldayacak, rezil olacağım vesaire. Hep bu korku beni şey yapardı, böyle bütün kaygılarımın öne geçerdi. Ben çok yatırıyorum mesela. ÖSS ile ilgili hatırladığım anılardan bir tanesi bu ama sınavda buna benzer bir sorun yaşamadım. Çok da takmamak gerekiyor. Yani hiç umursama, hiç umursama. Sen sınavına bak. Burnun akıyormuş, şuymuş, buymuş falan. Hiç böyle şeyleri umursama. Direkt sınavına odaklan. De ki ben sınava gireceğim kardeşim, elimden gelen her şeyi yapacağım. Bu bir mücadele. Bu mücadelemi göstereceğim. Tabii bir yıllık bir çalışmaya, bir yıllık emek var, gözyaşı var, kan var, ter var. Bunu göstereceğim de buna tamamen odaklan. Bu detaylar önemli. Sıranı bul. Sıran sallanıyor mu? Çünkü genellikle de okullarda sıralar problemli oluyor. İnşallah sen öyle bir sıraya denk gelmezsin ama maalesef böyle bir gerçeklik de var. Dolayısıyla sıranı da kontrol et. Sallanıyor mu? Gürültü yapıyor mu? Vesaire.
Bunlar da yine önemli. Sıranın düzenine vesaire bunlara dikkat edersin sınav öncesinde. O yüzden erken gitmek önemli. Bunun dışında sınav başladığında sana işte evraklar verildiğinde bunları çok dikkatlice kontrol et. Mesela bir haber okudum. Geçen hafta biliyorsunuz LGS yapıldı. LGS'de bir sınıfa yanlış kitapçıklar dağıtılmış. Yani atıyorum sana B kitapçığı gelmesi gerekiyor. Onun yerine C verilmiş, diğerine D verilmiş vesaire. 15 dakika sonra fark edilmiş. Sonra hemen öğretmenler değiştirmişler, isimleri sildirmişler vesaire ama o çocukların psikolojisi gitmiş tabii ki. Sıkıntı öğretmenler için de şanssızlık, öğrenciler için de şanssızlık. O yüzden sen de dikkatli ol. Sadece işi öğretmene bırakma. Oradaki gözetmenlere bırakma. Yine birçok kişiden duyuyorum ben, hani kodlama yaparken deniliyor ki ya işte ben en sona bırakıyorum vakit kazanmak için kodlamayı ama o öyle olmuyor bazen. Kaçırıyorsun, son 5 dakika kodlarım diyorsun ama bakıyorsun ki bitmiş. Zil çaldığı anda da, sınav bittiği anda da kaleme dokunman zaten yasak. Dokunursan da kopyadan muamele görürsün. Dolayısıyla benim tarzım bu. Tabii senin tarzın farklı olabilir. O kesinlikle bunu değiştirme. Yani tarzın neyse, kendine nasıl bir başarı sistemi oluşturduysan ona öyle devam et ama ben olsam soruyu cevapladım. Optimi cevaplarım, o şekilde devam ederim. Ama senin tarzın farklı, alışkanlığın farklıysa, taktiğin farklıysa onu kesinlikle ben dedim diye bozma. Çünkü bozarsan daha da kötü olur. Alışkanlıklarını devam ettir ama son ana bence bırakma. Ben olsam bırakmazdım. Bu çok daha tehlikeli olurdu. Bunun dışında yine seni zorlayacak sorular olacaktır sınavda. Mesela Türkçe'de paragrafta hep bunu örnek veriyoruz. Şimdi Türkçe zaman kaybı üzerine kurulmuş, tasarlanmış bir ders. Bu bir gerçeklik. Sana zaman kaybettirmek isteyecekler. Sen atıyorum 20. soruya geldin. Bu arada ben olsam Türkçe testinden başlarım ama tekrar söylüyorum. Senin alışkanlığın, taktiğin farklıysa bu farklı. Ama normal standartta Türkçeden başlanması gerekiyor. Birinci sorudan başlayacaksın, Türkçe bitene kadar da devam edeceksin. Ama burada turlama tekniği devreye giriyor. O da şu. Mesela 20. soruya geldin. Normalde 1,5 dakikada çözüyorsun diyelim. Ama 3 dakika geçti, çözemedin. Şimdi sen inatlaşırsan zihnin artık kapanmaya, algısı azalmaya başlıyor. Stres çünkü kaygı düzeyin artıyor. Dolayısıyla o soruyu yapma ihtimalin gittikçe düşüyor. Dolayısıyla hiç cebelleşmeye gerek yok. <laughs> Böyle inatlaşmaya gerek yok. Ne yapacaksın? Bir işaret bırakacaksın. Hemen devam edeceksin sıradaki soruya. Sonra 40 soru bittikten sonra Türkçe mesela tekrar o turlama tekniğiyle bırakmış olduğun boşluk sorulara bakabilirsin. Baktığın zaman belki de o sorular çok daha kolay gelecektir. Peki bakmazsan ne olur? Mesela 10 dakika kaybettin. İki soruda diyelim. O 10 dakika kayıp ondan sonraki sınav sürecinde hep sana yük olacak. Bunu yapma. Kesinlikle yapma. Ama belli bir noktaya gelip tekrar döndüğün zaman işin daha da rahat olacak. Çünkü belli bir noktaya kadar geldin. İşin zor kısmını aştın. Dolayısıyla onu çözmen psikolojik anlamda, ruhsal anlamda ve zihinsel anlamda çok daha rahat olacaktır. Dolayısıyla turlama taktiğini daha önce söylemiştim. Bunlar da uygulanabilir. Umarım sen bu sistemi denemelerde kendine uyarladın ve bunu benimsedin diye düşünüyorum. Evet, birçok şeyden konuştuk aslında. Türkçeden başlanmasının daha mantıklı olacağını söyledim. Türkçe zaman konusunda sana avantaj ya da dezavantaj sağlayabilir. Hızlı çözersen de diğer testlere daha fazla zaman kalacaktır. Onlardan daha fazla net yapma şansın olacaktır. Hep ben yine şunu vurguluyorum. Bütün motivasyon videolarında hep altını çiziyorum. Aslında benim düşüncem de hep yıllarca böyleydi. Şimdi kaynakların, yayın evlerinin şöyle bir mantığı var. Ben zor soru sorarsam, olmayan, ÖSYM'nin sormadığı, görmeyeceği ayrıntıları da soru haline getirirsem Benim kaynağım iyi algısını oluşturur, daha çok satar vesaire. Şimdi öz eleştiri yapmak gerekiyor. Bence yayın evlerinde yapması gerekiyor ya da denemelerde, ama ÖSYM beklenilen kolay oluyor her zaman. Mesela bu AYT edebiyatta hani paragraf kısmı biraz daha sıkıntı ama mesela dil bilgisi kısmında kesinlikle böyle oluyor. Ben yine aynı senaryoyu bekliyorum. Belki yani sonuçta 5-6 farklı dersten sınava gireceksin. Bir tanesi zor olabilir. Mesela geçen sene AYT matematik zordu. Ama genel anlamda o senin beklediğinden, çözdüğün sorulardan çok daha kolay bir deneme. Bak, deneme olarak da düşünmek gerekiyor yarınki sınavı. Karşına gelecektir. İçin rahat olsun. Yarın da böyle olacaktır. Bu da bence yine zihinde bulunsun. Çünkü sen en zorlarıyla zaten cebelleştin. En zorlarını gördün zaten. En zorlarına maruz kaldın. En zorlarını aştın. Yarın seni onun bir tık daha kolayı bekliyor. Yarınki deneme senin normal netlerinden çok daha yukarısı olacaktır. Bir de şanslı günde olmak gerekiyor ama bu şansı biraz da sen yaratıyorsun. Yine dediğim gibi sakin kalmak, o her şeyi kontrol altında tutmak gerçekten çok çok önemli. Bu da sınavda sana artı bir puan yazacaktır. Ama genel anlamda sınav zor değil, kolay olacaktır. Bu da yine zihinde bulunsun. Bir de yine az önce vurguladım, bence önemli. Gittiğin zamanla bence kimseyle konuşmana gerek yok. Sakin kal, stres de yapma. Şöyle gözlerini kapat. Mesela sınav bahçesinde, sınav anında, sınav beklerken sakin kal, bir yere odaklan. Ben bunu yapacağım de, zihnini boşalt. Stres yapma, kalbinin atışını normal seviyede tutmaya çalış. Dediğim gibi birileriyle konuşursan farklı şeyler duyarsın ve bunlar da sana yük olur. Ya ben bunu niye bilmiyorum, ben buna neden hakim değilim, ben yapamayacak mıyım, bak bu bunu da biliyor, demek ki benden daha iyi, bu benim önüme geçecek vesaire. Artık bu böyle kaygılara gerek yok. Sakin kalmak gerekiyor. Bu sınav da dünyanın sonu değil. Çok daha önemli fırsatlar gelecektir. Hayatının tek şansı da değil. Bunu da hiçbir zaman unutma. Ama burada bence %100 uyman gereken şey şu. Bu konuda kesinlikle taviz vermemen gerekiyor. Ya da net olan kısım şu ki elinden gelenin en iyisini yapmak zorundasın. Bunu yaptın mı gönlün rahat olsun, için rahat olsun, tamam mı? Şimdi peki hocam son akşam tekrarlar yapalım mı? Yani ben artık bu saatten sonra hani akşam öyle ağır tekrarların çok mantıklı olacağını düşünmüyorum. Ama böyle birkaç dersin birkaç konusunu belirleyip önemli olarak gördüğün ve tekrar edilebilecek konuları tekrar edebilirsin. Mesela bunlardan bir tanesi bence yazım kuralları. Mesela yazım kuralları çokça var, unutuluyor vesaire ama son günde mesela yazım kuralları ile ilgili bir tekrar yapabilirsin. Bir kelime listesine bakabilirsin ki şimdi aklıma geldi. Benim 200 sözcük halinde oluşturduğum bir yazım kuralları videosu var. 3-4 gün önce paylaştım. Zaten bayağı da izleniyor. Mesela onu izleyebilirsin ki bu videonun açıklama kısmında ben mutlaka link bırakacağım. Çünkü orada 30 dakikalık bir video. İşte baştan sona kadar 200 sözcük üzerinden sana yazım kurallarını hatırlatıyorum. O sözcüklerin sınavda çıkma ihtimali zaten var. Ama ondan daha da önemlisi aslında o sözcükler üzerinden sana yazım kurallarını hatırlatıyorum. Mesela onu seyredebilirsin sakince. Bunun dışında dil bilgisi önemli. Dil bilgisiyle ilgili tekrar yapabilirsin. Hani böyle ses bilgisine mesela ben olsam ses bilgisine yine hafifçe bakarım. Çünkü ses bilgisinden 2025 yılında bir soru bekliyorum. Çünkü genelde ÖSYM bir sene sormuş bir sene sormamış. 2025 yılında da sorulması çok çok yüksek. Dolayısıyla ona böyle hızlıca göz atabilirsin. Bir de biliyorsunuz noktalama işaretlerinden iki tane soru geliyor ama genellikle virgülden gelecektir. Dolayısıyla Şöyle virgül, noktalı virgül, iki noktaya ayrıca bakabilirsin kesme işaretlerine ki yine bu videonun açıklama kısmına bırakacağım. Virgül nerede kullanmaz şeklinde bir videom vardı ki virgülün çıkma olasılığı çok çok daha yüksek. Yani bir tane soru mutlaka virgülden gelecektir. Belki iki tane gelecektir. Mesela MSÜ'den önce de ben bunu vurguladım. İki tane soru virgülden geldi. Dolayısıyla mesela orada virgülün tüm kurallarını sana anlatıyorum. Onu da seyredebilirsin. Hafifçe işte 15 dakikalık bir video. O da sana çok şey katacaktır. Böyle mini tekrar yapabilirsin. Yani diğer derslerle ilgili de hani bunları yapabilirsin. Mesela tarihte, coğrafyada varsa şöyle 10 dakika, 15 dakikalık mini tekrarlar. Yani toplamda 1-2 saatinizi bu akşam ayırıp hatta 1 saatte geçmesi mümkünse 1,5 saat çalışıp şöyle zihninizi artık dinlendirmeye alabilirsiniz. Ya da yazım kuralları videosunu yarın sabah bırakabilirsiniz. Bu da yine mantıklı olabilir. Mesela yolunuz uzunsa, aileniz bırakacaksa arabada şöyle sakince bakabilirsiniz stres yapmadan. Mesela arkadaşlarınızla yan yanaysanız ya da ailenizle, kardeşinizle sınava gireceksiniz. Onunla böyle karşılıklı çaprazlama yapıp kendinize yazım kurallarıyla ilgili bir şeyler hatırlatabilirsiniz. Bunlar önemli olacaktır. Evet, şimdi benim söyleyeceklerim bu kadar. Son akşam, son günde bunları yapmak oldukça bence makul. Umarım bunları birçoğunu zaten biliyorsundur, uygulamışsındır, uygulayacaksındır. Sakin kalmak çok çok önemli. Lütfen sakin kal. Şimdi dikkat ederseniz ben de oldukça sakinim. Bu sakinliğim sana geçmesini istiyorum. Böyle çok hızlı giriş, böyle enerji dolu, vursun patlasın vesaire öyle bir video olsun istemedim zaten. Çünkü sakin kalma zamanı, hep vurguluyorum. Bu son süreçte, son virajda sakin kalan kazanıyor. Yani her şeyi kontrol altında tutan, kalbinin atışlarını dizginleyebilen kişiler kazanıyor. İşte o yüzden sakin kalmaya çabala. Güzel şeylere odaklan, olumlu şeylere odaklan, olumsuzlukları zihninden tamamen sil. Bunları yapman sana artı olarak dönecektir. Evet, çok fazla vaktini almak istemiyorum. Sana ben şimdiden bol şans diliyorum. O sınavın güzel geçeceğinden hiçbir şüphem yok. Seninle gurur duyuyorum. Son gün bile geldin şu video seyrediyorsun ya. Seninle gerçekten gurur duyuyorum. Sen de kendinle gurur duy. Bir çaba içerisindesin, bir arayış içerisindesin. Bunlar oldukça önemli. Bak o yüzden hep benimle geldin belki bugüne kadar ama gelmedin ya da son videoda tanıştık, burada tanıştık. Ama inan ki ben senin son andaki bu çaban için bile yani takdir ediyorum ve seninle gurur duyuyorum. Benim için çok değerlisin, çok kıymetlisin, gurur duyulacak birisin. Bu çaban inşallah yarın ete kemiğe bürünecek. Hadi o zaman yarın o sınava gir, sakince o sınavı parçala ve gel güzel yorumlarını, güzel düşünceleri benimle paylaş. Yarın bekliyorum güzel haberlerini. Tekrar kendine iyi bak. Hoşça bak zatına ki zübde alemsin sen. Merdumu dide ekvan olan alemsin sen. Bu dünyanın varlık özüsün. Bunu unutma. Çok kıymetlisin, çok seviliyorsun. Sınavda bol şans. Heyecan yapma. Bu sınavı kazan ve gel. Hoşça kal.